Size kuru gözden bahsetmek istiyorum. Kuru göz toplumda oldukça yaygın bir hastalık. Kadınlarda özellikle erkeklere göre 2 kat daha fazla rastlıyoruz. Yaş ilerledikçe de kuru göz sıklığı artıyor. Yanma, batma, kızarıklık, kaşıntı, sulanma gibi şikayetlerle karşımıza çıkıyor. Hatta bazen aşırı bir sulanmaya da rastlıyoruz. Sebeplerini sayacak olursak en çok göz ve göze bağlı hastalıklar, tiroid gibi, diyabet gibi sistemik hastalıklar, ilaç kullanımları, özellikle antidepresanlar ve oral kontraseptifler, tozlu, kuru ortamlarda çalışmak, ayrıca klima kullanımı, bilgisayar kullanımı, kontak lens kullanımında da kuru göze sıkça rastlıyoruz. Önlem olarak kişisel önlemler alabiliriz tabii ki. Öncelikle göz hijyenine dikkat etmemiz gerekiyor. Nemli ortamlarda çalışmamız gerekiyor. Ayrıca bol bol su içmemiz lazım. Bunlarla sorunu çözemiyorsak mutlaka nedene yönelik tedavi için bir uzmana başvurmamızda fayda var.